Şurada.
Biraz daha dön, biraz daha dön. Dön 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 iyice dön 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 dön.
Yapıştır.
Dön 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 dön. Oğlum gazı kesme, gazı kesme.
Gazı veriyorum zaten, salıyorum abi.
Oğlum dönsene atla, nereye dönüyorsun?
Dönmüyor ki.
Uçtu ya o.
<laughs> Düşmedi ki.
Oğlum havalan havalan gerizekalı oğlum.
<laughs> Abi basmayı unutuyor. Basmayı unutuyor.
Ya full gaz git Allah Allah.
Hadi hadi. Lan!
Elimde bombayı unuttum ama.
Ne yapıyorsun?
Aptal. Aptala laf anlatırmış gibi anlatıyorum ya. Salak bebe ya. Ya çıldırırsın ya. Havada vurduk.